Esselamu Aleyküm dostlarım. Videoyu beğenerek başlamanız ve yorum yapmanız kanalı oldukça ileriye taşıyor. Verdiğiniz destekten ötürü hepinize teşekkür ederim. Keyifli dinlemeler. Sanırım hayatımda bir de çatlak bir teyzeye ihtiyacım vardı. O da şu anda karşımda. Bana öylece bakıyor. Bir kıpırdama yaptığı da yok. Gözümün içine bakarken gülümsüyordu. Beni neden buraya getirttiniz? Benden ne istiyorsunuz? Sizin eşinizle bir ilgim olmadığımı biliyorsunuz. Ben daha vitamin bile değildim ve siz evliyken. Gülmeye başladı. Yanıma doğru geldi. Oturdu. Hiç mesafeli davranmıyordum ama. Müslüman olduğundan eminim. Dedem tanıyor. Osman Hoca da bildiğine göre herhalde beni dana kuşbaşı gibi burada doğrayacak değil ya. Evladım, yaptıklarını duydum. Fuat'la olan birlikteliğini de duydum. Fuat iyi biridir. Severim Fuat'ı. Fakat senin yardımına ihtiyacım olduğundan seni buraya getirdim. Benim mi? Benim artık hiç cin kabilem falan yok. Yani bana yardım eden Rahmani bir cin kabilesi yok. Ben aylağın tekiyim. Tek başıma takılıyorum. Yine güldü. İşte tek başına takılmaman için buradasın. Seni kocamın cin kabilesiyle beraber artık birleştireceğim dedi. Kelimeleri seçerken biraz daha nazik olursak eğer teyzeciğim. Çünkü birleştireceğiz falan deyince sanki bedenimin içine gireceklermiş gibi hissediyorum. Bu da birazcık bende nasıl söylesem korku yaratıyor. Tam olarak anladığın gibi zaten. Nasıl yani? El bileklerimden tutularak bir anda öne çekildim. Yüzüstü halıda resmen sürüklendim. Olmayan sakallarımdaki tüyler resmen sürtünmeden yandı, yanık kokusu geldi. Ayaklarım da aynı şekilde yere doğru bastırıldı. Öylece kaldım. Ayağa kalkıp aşağıya doğru eğilecek şekilde geldi. Ellerini yanıma doğru koydu. Başının bir bölümünü yastığa doğru koyar gibi halıya koydu. Evladım, sana gerçekten ihtiyacım var. Senin de o cinnilere ihtiyacın olduğunu biliyorum. İçindeki insanlara yardım etme isteğini görebiliyorum. Nasıl da yaptığını da anlıyorum. Hadmin olmayan cinnilerle beraber bir tarikatı durdurdun. Yasaklı padişahla tekrar bir arada hareket ettin. Rahmani cinniler tarafından sevilen bir hoca olmayacağını kendin de biliyorsun. Bence bu fırsatı değerlendirmek istersin. Tamam, şimdi 3,5 atıyorum ama teyzenin söyledikleri de doğru. Devam etmek istiyorsam güçlenmem lazım. Ne kadar kendim başa çıkabileceğimi bilsem de bu işin sonucunda kalabalık olan taraf illaki güçlü olacak. İmanımda tek bir titreme bile olmaz. Ölüme göğüs gelirim ama gidip de önlem almadan cam silmek için pencereye çıkarsan yere düşme ihtimalin daha çok olur. Ama beline bir şey bağlayıp aşağıya düşsen bile seni tutabilecek bir şey varsa belinde, işte bu önlem almak olur.
Bu cinniler de benim önlemim olabilir. Yürüdüğüm yolda cidden bir şans olabilir. Kabul ediyorum dedim. Ellerimi ve ayaklarımı direkt bıraktılar. Kadın ayağa doğru kalktı. Yandaki tekli koltuğa doğru oturdu. Başlayın. Kocamdan bana emanettiniz. Allah razı olsun hepinizden. Hiçbir zaman beni yalnız bırakmadınız. Kocamın geçmişte çözdüğü vakalardan gelen kabilelere karşı koydunuz. Beni korudunuz, kolladınız. Bundan sonra kocamın devam ettirmek istediği şeyi bu evlat yetiştirecek. Bu evlat ilerletecek. Bu evlat bitirecek. Bari konuyu söyleseydi. Kocası ne yapıyordu acaba? İnşallah cin kabileleriyle kafa kafaya girmemiştir. Çünkü şu anda bunu yapacak mental bende çok yok. Ellerimden bir soğuma geldi. Kollarıma doğru sıcaklık da değişti. Sırtıma doğru ise sıcaklık daha da arttı. Ya beni görmediğim bir ateşin içerisinde kızartma yapıyorlar ya da ciddi anlamda vücudum yaklaşık 100 dereceye kadar fırladı. Öyle bir terlemeye başladım ki birkaç saat boyunca kimse yardım etmezse burayı Van Gölü'nün küçük bir prototipine çevirebilirim. Kemiklerimde hissediyorum. Sıcaklık kemiklerime işledi. Vücudum tamamen değişiyor gibi. Oha, bu hissiyatı daha önce yaşamıştım. Ama tam değil. Sanki yarım yamalak. Şu anda vücudum tam anlamıyla değişiyor. Arananların gözü. O gece geldiğinde kırmızı gözleri bana verirken dolmuştu. Ama sınırlı bir vücut ısısıydı bu. Bu seferki bambaşkaydı. Yavaşça ayağa doğru kalktım. Bedenim serinliyordu. Garip bir şekilde vücudumdan duman çıkıyor. Vücuduma doğru bakarken gülüyordum. Kadın komik olan nedir diye sordu. Görmüyor musun? Kızartma oldum. Dumanlar çıkıyor dedim. Kızartma mı? O ne diye soruyordu. Benim çöplük zihnimde bazen böyle şeyler geçer. Kusura bakma teyze. Bu arada ben çok mu güçlü oldum şimdi? Ne kadar güçlüyüm? Kolum molum değişiyor mu diye sorunca ayağa kalktı. Sen kendini cin oldun mu zannediyorsun? Sadece hadim edildin. Bedenin ve ruhun onlar tarafından birleştirildi. Kabile seninle görüşecektir. Burada yaşadıkların ve konuştuklarımız sadece aramızda kalacak. Dedenin de aklı gidecek. Her şeyi unutacak. Osman Hoca ile tekrardan konuşmak için arayacak. Büyü hissetmeyi bıraktığını söyleyeceksin. Hiçbir kağıdı hissetmeyeceksin. Anlaşıldı mı? Yazılar ve yazıtlar sana aktarılacak. Kocamın ilerletmek istediği şey artık senin görevindir. Yanlış anlamazsanız eğer, kocanız neyi devam ettirmek istiyordu? Ben anlamadım, hiçbir şey de soramadım. Direkt kabul ettim ama sen oldukça yürekli bir çocuksun. İyiliğin olduğu yeri hissedebiliyorsun ve bunu devam ettirmek istiyorsun. Cinniler senin aleyhinde oldukça güçlü olacağını bildiğinden kabul ettin. Lehine bir şey görseydin itiraz ederdin.
Doğru, evet. Böyle gördüğüm için direkt kabul ettim açıkçası. O zaman sana söylediklerimi iyi dinle. Benim kocam, cinler alemindeki geçişi engellemeye çalışan bir yazı üzerine çalışıyordu. Bu tılsım geçmiş yüzyıllarda bulundu ve bu yazıyı tekrardan deşifre etti. Nasıl yani? Büyücülerin artık cinlerle görüşmesini engelleyecek bir şey mi? Evet evladım, öyleydi. Ama maalesef cin kabileleriyle birlikte büyücü tarikatları birleşti. Kocamın yaptığı şey sızdırıldı. Hem de içimizden. Bizden birisi onlara öttü. Ve sonrasında kocamı tuzak bir vakaya çektiler. Anladım. Dedemler o zaman o hocanın yanındaydı. Vakaya gitmediler. Bu yüzden onlara kızgınsınız. Evet. Onlar da onunla beraber ölmeliydi. Bu tabii ki benim görüşüm. Ama şimdilik kızacak kimseyi bulamadığım için onlara kızdığımı da bilmeni isterim. Kadın hem naif hem deli. Mükemmel bir kadın. Gerçekten öz anneannem ya da babaannem olmasını isterdim. Gerçi dedem de bekar ama... Neyse, böyle saçma şeyleri düşünmeye gerek yok. Elini öptüm. Başımdan öptü. Seni buraya derdeseder gibi getirdim. Hiçbir iraden olmadan seni zorlayarak bir şeye sürükledim. Ama yolunu ve kalbini gördüğüm için hakkını helal et dedi. Helal olsun teyze. Sizi hiç tanımıyordum. Yani hayatım boyunca da görmedim zaten. Ama ne olursa olsun elimden geldiğince kocanızın yapmaya çalıştığı şey aslında benim de ileride yapmak istediğim şeye benziyor. Düşünsenize, büyücüler artık cinlere fısıldayamıyor, cinler de onlara. Arkaya doğru yürüdü. Küçük bir raf gibi kitaplık vardı. Böyle çok dikkat çeken bir kitap ya da büyük bir kitap yoktu. İnce, küçük dosyaya benzer bir defter çekti. Bana doğru uzattı. Kocamın gittiği yer. Kocamın ölümüne sebep olan büyücünün yeri. İlk onunla başlarsan seninle gerçekten iftihar ederim. Merak etmeyin. Defterin içine baktım. Genç bir adamın fotoğrafı var. Yıllar önce olmalı. Şimdi yaşlanmıştır. Köyün birkaç tane fotoğrafı. Birkaç kadın ve erkeğin de fotoğrafları var. Üç başlı yılan sembolleri de vardı. Kendilerine lonca diyorlar. Eski bir klan türü. Yani bir grup topluluk. Bunlar üç yılan simgesiyle beraber ancak toplantıya katılabiliyor. Eğer o gece gelen cinnilerini öldürebilirsen, cin liderlerini sadece Ademoğulları kalır. Gerisi de zaten basit. Biliyorsun artık. Başkomiserle de konuştun. Yanındaki hocayla da. Rahatlıkla onları tutuklatabilirsin.
Anlıyorum. Ama şunu unutmayın. Bu defteri alıp direkt onlara karşı saldırganlığım bencillik ya da intikam değildir. İslamiyet'e karşı oldukları için. Sadece size artı yönü olarak eşinize yaptıkları kötülük de cezasız kalmamış olacak. Gülümsedi. Kadın mutlu olmak istiyor belki de. Yıllardır intikam arzusunda. Teşekkür ettikten sonra çıktım. Dedem öylece boş boş bakıyordu. Aşağıya doğru döndü, yürümeye başladı. Ulan bu dedemi de bütün cinniler kontrol ediyor. Baksana, yine kurşun asker gibi tek yönde gidiyordu. Eve döndüğümüzde dedem hiçbir şey olmamış gibi Osman'ın gelmesi gerekiyor, onu aramalıyım diyordu. Zamanı geriye akmış gibiydi zihninde. Gerek kalmadığını ve hissiyatın bir anda gittiğini söyledim. Belki anlık bir o padişahla beraber kaldığım için vücutsal, ruhsal bir değişimdi bu. Söylemiştim çünkü ona. Aklım ve benliğim yerinde değil gibi. Bunu kadının cinnileri sağlamıştı. Aşağıya indim. Duaları ettikten sonra yatağa yattım. Gözlerimi kapattığımda uzun boylu bir adam elinde uzun bir sopa ile beraber yürüyor. Köye doğru gidiyor. Görüyorum, yanındayım. Yanımda bir tane yaşlı adamla kadın belirdi. Bana doğru bakıyorlardı. Göz bebekleri yok. Bunlar büyük ihtimalle o kadının eşi olanın cinnileri. Bana o anı gösteriyorlar. Adam köye biraz daha yaklaştıktan sonra durdu. Yanımdaki cinnilere doğru döndü. Burada öleceğimi biliyorum. Benden sonrakiler için vakit kazanacağım. Yüsrev ve Osman'ı söylediğim gibi kitlemeye devam edin. Nerede olduğumu anlayamasınlar. Merak etme hoca. İstediğin gibi her şeyi yaptık. Şu anda Yüsrev ve Osman hareket edemiyor. Kendi hocalarının vakasına da gidemiyorlar. Evde istirahat halindeler. Diğer dolunay gelene kadar dedi hoca. Vakti kazandırırsam inşallah benden sonrakiler bu bayrağı alarak bu ilerletmeyi devam ettirecek. Unutmayın, onlara yardım edin. Sizden bir dost isteğimdir. Merak etme hoca. İslamiyet için bizler de can vermeye hazırız dedi cinniler. Mükemmel bir uyumları var. Direkt olarak iletişimleri normal düzeyde arkadaş. Ama hadim edindiği için onları kullanmaktan çekinecek gibi. Kendini feda etmek için gelmiş buraya. Cinniler eşine söylememiş olmalı. Dedem mi? Osman Hoca. Büyük ihtimalle kilitli kaldıkları için gelmemişler. Dedemin arananları neden kabul etmediğinin asıl anahtarı burada. Cevabı bu. Büyük ihtimalle buradaki hocanın ölümüyle beraber tamamen kendini soyutlamaya başlamıştır. Bana anlattığı hikayede artık son noktası olup emekliliğe ayrılmasıdır.
İçeriye doğru girdi köye. Köyde çanlar var. Küçük ziller gibi. Esintiyle beraber çalmaya başladı. Dolunay köyün tam tepesinde. İki dağın arasında. Cinnilere doğru seslenmek istedim. Bana hocanın hissettiği enerjiyi hissettirin. Bu köye girdiğimde nasıl bir enerjiyle baş başa kalacağım, bunu görmek istiyorum. Hissetmek istiyorum. Dizlerimin üstüne doğru çöktüm. Bu da ne? Oha! İnanılmaz. Yer sanki içinden beni alıyor, vakumluyor. Bu çok fazla. Padişahın gücüne kadar eşdeğer. O benim vücudumu rahatlatmıştı ama onu bile geçiyor. Burada başka şeyler var. Burada cin liderleri ya da padişahtan öte bir şey yapılıyor. Arka tarafta evlerin bazılarının çatılarından yavaş yavaş dumanlar çıkmaya başladı. Evlerinde bir şeyler yakılıyor olmalıydı. Pencereler açıldı. Pencerelerden dışarıya içeriden gelen okuma sesleri geliyordu. Okudukları hep lanetli şeylerdi. Hoca yavaşça sopasını ileriye doğru bastırarak yürümeye başladı. Hiçbir şekilde taviz vermiyordu. Oldukça sakin, bu enerjiye rahatlıkla göğüs gerebiliyordu. Fuat Hoca'dan güçlü olduğunu o an anladım. Topraklı bir yoldu köyün sokağı ve ileride mumlar yandı. Mumların arkasında o büyücüler ve onların arkasında da sanırım bahsedilen o kabile vardı. Sakin bir şekilde sopasını öne doğru uzatarak yere 3 defa vurdu. Rahmani olanlar göründü arkasında. Bu kadar kalabalık geleceğini düşünmüyordum. Oldukça güvenilir şekilde gelmişsin. Bugün geleceğini biliyordum. Yıllardır peşindeyiz ve arıyoruz. Hiçbir yerde izine rastlayamadık. Tüm güvenilir büyücülerimizin hepsini aldın. Kitledin ya da onları bir şekilde zihinlerine girerek İslamiyet'e yönelttin. Büyük hocaymışsın. Konuşan büyücüye karşı bakarken başını yukarıya doğru kaldırdı. Dolunay'a doğru. Rabbim, ne güzel yaratmışsın her şeyi. Senin kulun olmak gibi bir onur bana bahşettiğin için binlerce kez şükürler olsun. Adama doğru döndü. Dolunay sönene kadar vaktin var. Peki, dolunay vaktinde Ademoğullarının alemine geçemezlerse, buraya gelemezlerse cinnileriniz, o zaman ne yaparsın? Ayağa doğru kalktı. Boşuna mızmızlanma hoca, bitiremediğini biliyorum. O yüzden kendini hiç avutma dedi. Yavaşça üzerine doğru attığı cübbenin bir bölümünü açtı. Belden yukarısında vücudunda yazılar vardı. Diğerini de attı. Sırtı, kolları, her yeri yazılarla dolu ama bunlar böyle vücudunda belirmemiş. Bunları kendi elleriyle ya da cinniler sayesinde mi? Kesici bir aletle vücuduna kazımış. Net bir şekilde gözüküyordu yazılar.
Üzerimdekileri görüyor musun? Bunlar sizin işte bu geceki hayal kırıklıklarınız. Hoca kendini yere doğru bıraktı. Yere oturduğu anda Rahmani cinniler kayboldu. Garip bir şey oluyor. Köyü yapay bir karanlık duman sarıyordu. Sanki yukarıya bir çatı yerleştirildi. Büyücüler etrafına baktığında ne yapacaklarını şaşırıyorlardı. Cinnilerin enerjisi, üzerimde baskın olan enerji. Bu bulut gibi yapılan şeyden sonra tamamen dindi. İzlerken hocaya bakıyordum. Parmaklarıyla üzerindeki yazıların bazılarına sanki bir nota çalarcasına dokunup okumaya devam ediyordu. Büyük ihtimalle sırasını hatırlamak için yapmış. Çünkü irili ufaklı çok fazla kesik var. Zaman gözümün önünde hızla akar gibi geçirdiler. Sonrasında da o karanlık dumanı çektiler. Havada güneş vardı. Hoca burnundan, gözlerinden, kulaklarından kan gelerek yere doğru düşmüştü. İleride, yan taraflarda hocaya ulaşmak isteyen yüzlerce büyücü yerde öylece kalmıştı. Büyük ihtimalle ölmüşlerdi. Ama o konuşan büyücü ilerledi. Vefat eden hocanın başına doğru ayağını bastırdığında öfkem öyle arttı ki bir anda etraf ateşle sarılıyordu. Cinniler, ne kadar sana görüntüyü versek de yaptığın duygusal eylemlerle birleşik durumdayız. Sakinliğini koru Yüsrev. Sadece neler olduğunu öğren, nasıl ilerleyeceğini bil. Vücudumu sakinleştirmeye çalışıyordum. Öfkem inanılmaz artmıştı. Arkadaki kalan büyücülere doğru döndü o kansız. Bedenini alın, kefenleyin ve mumyalayın. Cinler alemine geçirin. Eti çürümesin. Kalsın öylece dedi. Hızlıca koştular. Hocayı sürükleyerek aldılar. Ona doğru bakarken şu ana kadar yaptıklarımın aslında bir hiç olduğunu anladım. Hiç olmasa bile bu adamın yanında sadece küçük bir kırıntı. Gözlerimi açtım. Gecenin bir vaktiydi hala. Kalkıp oturdum yatakta. O sırada yan tarafta duran cinliği fark edebiliyordum. Bana gösterdikleriniz oldukça ağır. O hoca canından vazgeçmiş. Diğer dönüm ne zaman? Vakit yakın mı? 7 ay kaldı. 7 ay sonra tekrardan o dönüm geliyor. Ve bu sefer kabileyi tamamıyla geçirmeyi başaracaklar. Ne kadar güçlenecekler şu anki hallerinden. Bizleri çok rahat bir şekilde öldürebilecek kadar güçlenecekler. O zaman ben de onları öldürebilecek kadar güçlenmeliyim. 7 ay çok kısa bir süre aslında. Ama vaktim var gene de. Denemekten başka şansım yok. Hocanın ölümüyle beraber yazdığı kağıtları aldılar değil mi, buldular. Evet. Loncanın 7 farklı kişisine bölündü. Her bir parça onlar tarafından korunuyor.
Vakti geldiğinde yok edilecek olan gecede yedisi de büyük olan lonca kralına verecek. Loncanın başındaki demek bir parça almamış. Mantıklı. Kendi yerini bulabilmemizi sağlamamak için. Bu 7 kişinin yerini biliyor muyuz? Hepsinin yerini biliyoruz. İnsanlar arasına karışmış durumdalar. Mütevazi bir hayat yaşıyorlar. Çünkü vakti geldiğinde artık dünyayı yöneteceklerini zannediyorlar. Anladım. 7 ay. Kesinlikle 7'sini de yakalayıp defteri almalıyım. O gece başkan tek başına kalmalı. Lonca başkanı tılsımları okuyamadan geçişi kapatacak olanı yapmalıyım. Peki o gece bu yazılara hakimken neden bitiremedi? Hoca neden kapatamadı? Çünkü içimizde bir hain vardı. O gece kapatsaydı hocayı tanıyan bu hain bir şekilde halledecekti. Tekrardan açmak için. Evet. Peki o hain nerede? Lonca yöneticilerinin yedincisi o. En son katılan. O da bir parça aldı demek. Defteri parçalatmayı sağlayan da oydu zaten. Yerini bilenlerden. Tamam. O zaman başlayalım. Yüzün onlar tarafından bilinir durumda. Cinler aleminde seni bilmeyen cinli yok denebilir. Bu yüzden görüntünü onlar adına değiştirmek için bir tılsım uygulayacağız. Gideceğimiz ilk kişi birinci olana gideceğiz. Nerede? Ne iş yapıyor? Bir bakkal sahibi. Ne? Bakkal sahibi mi? Evet. Bu kadın belli kötü mahallelerde bakkal açıyor. O an yumruğumu sıktım. Çünkü ne yaptığını direkt anladım. Veresiye sayesinde insanları ağına düşürüyor. Zor durumda olan insanlar veresiye ile bir şeyler aldıkları için kadın ne derse yapacak duruma geliyor. Aralarında arkadaşmış gibi bir bağ oluyor ve sonrasında istediğini kullanmak için de ya evine çağırıyor ya da tılsımlıyor direkt olarak. Küfür etmemek için kendimi çok zor tuttum. Dolabın kapısına doğru sert bir şekilde yumruk attım. Duygularını kontrol etmek konusunda çok zayıfsın. Sakinleşmen gerekli. Dünyada birçok kötülük var ve bunlar da onlardan biri. Kontrolünü kaybettiğin anda sen onların ağına düşersin. Gittiğin vakalardaki cin kabilesiyle bu loncanın yöneticilerini karıştırma. Aralarında, alemler arasında fark var. Anlıyordum. Güçlüler. Hoca bile onları durduramamış. İçimizdeki o ihanet eden, yedinci olanı ellerimle almak istiyorum.
Arkanda, yastığın altında dedi. Dönüp yastığı kaldırdım. Oha! Para ve altınlar vardı. Bunlar hocanın eşinin birikimi. Sana vermemiz için söyledi. Bu maddiyatı kullanarak gerekeni yap. Dedeme haber verebilir miyim? Merak etme. Dedem bu gece neler olduğunu öğreniyor. Sadece bir şey hariç. O da hoca bu köye giderken Osman Hoca ile beraber cinniler tarafından uyutuldu. Hiçbir şekilde iradesinin olmadığı. Sabah olduğunda dedemin yanına çıktım. Dedemin gözleri dolmuştu. Sıkıca sarıldı bana. Galiba yeni bir yolculuk bu evladım. Yapacak bir şey yok. Seni korumak mümkün değil dedi. Beni korumaktan ziyade seninle beraber hareket etmek benim için daha önemli. Poşete sarmıştım altınla paraları. Onları uzattım. Bunlar nedir diyerek sordu. Cinniler tarafından getirildi. Getirilmesinin nedeni de bu yoldaki maddiyatı kullanabilmem için. Normalde dedem var ya, sorgu bombasına sokar. Ama hiçbir şey söylemedi. Cinniler kesinlikle bunu da halletmiş olmalıydı. Ne söyleyeceğim diye düşünüyordum. 40 takla atacaktım. Altınları bozdurdum. Para miktarı da yeterliydi. Bizde de vardı para ama gerçekten böyle her gittiğimiz yerde bir düzen kuracaksak yetmesi pek mümkün değildi. Söylenilen adres için otogara geçtik. Bileti aldık. O ile gittik. Dedem sağ olsun annemle konuştuğu için oldukça rahattım. Hiç sorgulamıyordu. O ile geldiğimizde o mahalleye gittik. Bir emlakçının dükkanına girdik. Ev var mı diyerek sorduk. Emekli misin amca, ödeyebilecek mi torunla beraber diyerek soruyor. Ödeyeceğiz yavrum dedi. Sorun değil. Sen bize eşyalı bir ev ver, eşyalı uğraşmayalım. Eşyalı ev yok amcacığım ama elimde size de uygun bir ev yok aslında. Kusura bakmayın, yardım edemeyeceğim dedi. Bir anda durdu adam. Dikeldi. Ev hazır. Hemen götüreyim sizi dedi. Anladım. Cinniler müdahil oluyor. Her şey para değil ya. Ödeyeceğim diyor. Bir yaşlı adamla torunu var diye mi vermeyeceksin bir çatı? Gerçekten erilti olmamak elde değildi. Gittim direkt. Girdik eve. Sözleşmeyi yaptık. Sonrasında da tıpış tıpış götürdüler. Evde eşya yok ama. Gelirken yolda spotçu vardı, oraya gidelim dedi dedem. Oraya geçtik. Eşyaların tamamını ikinci el olarak aldık. Akşam vakti getireceklerdi. Ben de etrafı gezmek adına yürürken ilerideki bakkalı gördüm. Hissiyat netti. Burada.
Bakkalın içine doğru girdim. Kahvaltılık bir şeylerle ekmek alacaktım, ekmek arası yapmak için. Koydum öne doğru. Kadın çok sakin bir şekilde, "Başka bir şey var mı çocuğum?" dedi. "Yok sağ olun, sadece bunlar." "Misafirliğe mi geldin sen, ilk defa görüyorum seni" dedi. "Buraya yeni taşındık dedemle beraber. Köyde yaşıyorduk da buraya geçtik artık. Okul zor oluyor orada. Burası daha rahat olacak benim için." "Ha, hayırlı olsun. Adın ne?" dedi. Adım Ölüm. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim dostlarım. Rabbim ettiğiniz duaları kabul eylesin inşallah. Videoyu beğenerek ve yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Rabbime emanet olun, esen kalın dostlarım.